Sizlere mükemmel bir haberim var. Evet arkadaşlar, Türkiye'nin en kaliteli, en iyi hizmet veren bahis siteleri gruplarından Seka gruba ait olan Ola Bahis sitesinde sizlere yatırım veya çevirim şartı gerektirmeyen denemesi bedava kampanyasını iftiharla sunuyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar birçok yatırım, hoş geldin, kayıp bonusları, spor bonusları, ödüllü turnuvalar dışında yatırımlarınıza özel mükemmel 100 bedava bahis veya 100 free spin hediye seçeneklerinin dışında Ola Bahis'i tanımanız için arkadaşlar sizlere tam tamına deneme bonusu veren bahis siteleri listesinde listenin başına geçecek bir haber veriyorum. Çünkü denemesi bedava kampanyasında 50 free spin veya 50 deneme bonusu, 50 TL'lik deneme bonusu Ola Bahis'te sizleri bekliyor arkadaşlar. Sizler de ister 50 free spin'i inanılmaz bir kasino sağlayıcı listesindeki slot oyunlarında değerlendirin. İsterseniz de Türkiye'nin en iyi hizmet veren 4 farklı bet altyapısıyla hizmet veren Ola Bahis'te istediğiniz oranda, istediğiniz bet seçeneğinde, istediğiniz kuponda yararlanın arkadaşlar. Çünkü mükemmel bir deneme bonusu ve her şeyden güzeli arkadaşlar, Ola Bahis'te kazancınız anında cebinizde. Hepinize iyi günler diliyorum.